44 Türk Masalı. Gül Güzeli. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer cambaz iken, fareler berber iken, kuşlar elbise dikip kaplumbağalar ekmek pişirirken, eşek ise şimdiki gibi hizmetçiyken, kara kedisiyle beraber yaşayan bir değirmenci ile sırasıyla 40, 30 ve 20 yaşlarında 3 kızı olan bir padişah varmış. Bir gün kızlardan en genç olanı ablasına gidip ondan babasına iletmek üzere şu sözleri yazmasını rica etmiş. Sevgili babacığım, ablalarımdan biri 40, diğeri 30 yaşında ve henüz ikisi de evlenmedi. Şunu bilesin ki ben bir kocaya varmak için bu kadar uzun süre beklemeyeceğim. Mektubu okuyan padişah kızlarını huzuruna çağırtmış ve onlara şöyle seslenmiş. İşte her biriniz için ayrı birer ok ve yay. Şimdi gidin ve oklarınızı fırlatın. Her nereye isabet ettirirseniz bilin ki orada müstakbel kocalarınızı bulacaksınız. Kızlar babalarından aldıkları ok ve yaylarıyla dışarıya çıkmışlar. Önce en büyükleri çekmiş yayını. Fırlattığı ok vezirin oğlunun sarayına düşmüş. Bir vakit sonra da onunla evlenmiş. Ardından padişahın ortancı kızı atmış okunu. Onunki de Şeyhülislam'ın oğlunun sarayına isabet etmiş ve bir süre sonra da bu gencin hanımı olmuş. Ve sonunda sıra en gençlerine gelmiş. Kız okunu fırlatmış. Lakin onunkisi gidip bir oduncunun bahçesine düşmüş. Bu sayılmaz diye bağırışmış kızlar padişaha dönerek. Evlatlarının isteğini kıramayan padişah rıza gösterip en küçük kızının ikinci kez atmasını izin vermiş. Ok yine gidip aynı yere vurmuş. Padişah üçüncü denemesinde de oduncunun evini isabet ettiren kızına yazdığı mektup yüzünden öfkelenerek bu sefer bağırmaya başlamış. Seni akılsız kız, bu sana revadır. Ablaların sabretmelerinin mükafatını alırken sen en küçükleri olmana rağmen bana bu saygısız mektubu yazmaya cüret ettin. Bu da sana ceza olsun. Oduncuyu da alarak derhal kaybolasın gözümün önünden. Bu sözler üzerine zavallı kız oduncuyla evlenmek üzere babasının sarayından ayrılmış. Gel zaman git zaman oduncuyla kızın bir bebeği olmuş. Ancak padişahın kızı sevineceği yerde evladı yoksul bir kulübede dünyaya geldiği için acı içinde ağlayıp sızlanmaktaymış. Derken göz kamaştırıcı üç peri ahşap duvarların arasından belirmiş ve yeni doğan bebeğin bulunduğu bu kasvetli odaya girivermiş. Beşiğin başında durup sırayla çocuğu okşamışlar ve ona şu sözleri fısıldamışlar.
Gül güzeli olsun senin adın ve ağladığında yaşlar yerine inciler dökülsün gözlerinden, demiş birincisi. Gülümsediğinde güller açsın, demiş ikinci peri. Adımını attığın her yerde yemyeşil ağaçlar bitsin, demiş üçüncüsü. Hemen sonra tıpkı geldikleri gibi aniden gözden kaybolmuşlar. Aradan yıllar geçmiş, bebek büyüyüp 12 yaşına geldiğinde hiç kimsenin daha önce görmediği olağanüstü bir güzelliğe erişmiş. Onu gören bir kez gören aşkla yanıp tutuşurmuş. Güldüğünde güller açar, ağladığında gözlerinden inciler damlarmış. Her nereye ayağını basarsa orada toprak canlanır, yeşile boyanırmış. Güzelliğinin ünü dört bir yana yayılmış. Uzak diyarların birinde bir şehzadenin annesi Gül Güzeli'nin şöhretini işitmiş ve oğlunu bu genç kızdan başkasıyla evlendirmemesi gerektiğini kafasına koymuş. Hemen şehzadeyi yanına çağırıp ondan kasabaya gitmesini ve güldüğünde güller açan, ağladığında gözlerinden inciler akıtan, ayağını bastığı her yerde yemyeşil çimenlerin bittiği kızı bulup görmesini istemiş. Annesi şehzadeyi huzuruna çağırıp bu sözleri söylemeden çok önce periler zaten rüyasına girip genç kızı ona göstererek delikanlının içindeki aşk ateşini alevlendirmiş. Ancak şehzade utangaç olduğundan aşkının peşine düşmeye cesaret edememiş. Bunu öğrenen sultan üstelemiş ve sonunda oğluna eşlik etmesi için hizmetçi kadınlardan birini görevlendirerek beraber derhal saraydan ayrılmalarını ve yola koyulmalarını emretmiş. Bir vakit sonra delikanlı ve hizmetçi kadın kasabaya varıp oduncunun kulübesini bulmuşlar. İçeriye girip meramlarını anlatmışlar ve Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızlarını şehzadeye istemişler. Yoksul anne ve baba karşılarına çıkan bu kısmetle aniden neşeye kapılıp kızlarını şehzadeye vermeye söz vermişler ve evlatlarının ayrılışı için gerekli hazırlıkları yapmaya koyulmuşlar. Bu sırada sarayda sultanın hizmetinde çalışan ve kızı Gül Güzeline tıpatıp benzeyen bir kadın varmış. Kadın şehzadenin kendi kızı yerine yoksul bir kızla evlenecek olmasından hiç memnun değilmiş. Bu nedenle insanları kandırıp şehzadenin kendi kızıyla evlenmesini sağlayacak bir düzenbazlık tezgahlamaya koyulmuş. Düğün günü oduncunun kızını kulübesinden almaya gittiği vakit ona tuzlu yemekler yedirmiş. Ardından eline aldığı bir testi su ile büyükçe bir sepeti saraya doğru ayrılmak üzere olan ve içinde kendisinin, Gül Güzel'inin ve kızının bulunduğu düğün arabasına yerleştirmiş. Genç kızcağız yolda giderken susuzluktan yakınmaya başlamış. İçecek su istemiş. Kadın yanıtlamış. Bana gözlerinden birini vermedikçe sana su falan vermem. Susuzluktan neredeyse ölmek üzere olan kız bir gözünü çıkarıp zalim kadına vermiş. Kadın da bunun karşılığında kızın testisinden su içmesine müsaade etmiş.
Az daha ilerlemişler ki susuzluğun verdiği eziyete dayanamayıp yeniden zayıf düşen kız su için bir kez daha yalvarmış kadına. "Sana su vereceğim ancak diğer gözünü de bana vermen şartıyla" diye cevap vermiş kadın. Çektiği ıstırap öylesine büyükmüş ki kızcağız boynunu bükmüş, yerine getirmiş kadının isteğini ve diğer gözünü de kadına vermiş. Kadın amacına ulaşır ulaşmaz kör gül güzelini bağlayıp arabadaki büyük sepete yerleştirmiş ve onu yüksek bir dağın tepesine çıkarıp burada kendi kaderine terk etmiş. Yaşlı kadın aceleyle saraya dönerek şehzadenin huzuruna çıkmış ve ona görkemli bir düğün elbisesine bürünmüş kendi kızını takdim ederek "İşte gelininiz sultanım" demiş. Aşığına kavuştuğunu düşünen şehzade ile kız büyük bir şölenle evlenmiş. Fakat şehzade kızın duvağını kaldırdığı vakit rüyasında gördüğü genç kızla onun aynı kişi olmadığını fark etmiş. Buna rağmen kız ona oldukça benzediği için huzurunu da bozmamış. Genç adam rüyasında gördüğü kızın ağladığında gözlerinden inciler döküldüğünü, gülümseyişiyle güllerin açtığını, yürüdüğü yerlerde yemyeşil çimenlerin bittiğini bilmekte ama her ne hikmetse evlendiği kızda bu gördüklerinden hiçbirine şahit olamamaktaymış. Aldatıldığını düşünerek şüphelenmeye başlamış. Ancak ne de olsa yakında öğrenirim gerçeği diye düşünerek bu hususta kimseye tek söz söylememiş. Bu arada zavallı gül güzeli terk edildiği dağın tepesinde ağlanıp sızlanmaktaymış. Bağlı bulunduğu sepet yanaklarından düşen incilerle dolup taşmaktaymış. O sırada yolun kenarındaki çöpleri toplayan yaşlı bir adam kızın iniltilerini duymuş ve ürkerek sesin geldiği yöne doğru bağırmış. "Kimdir oradaki? İn misin cin misin?" Kız karşılık vermiş. "Ne inim ne de cinim. Senin gibi bir ademim." Rahatlayan adam sese doğru yaklaşınca sepeti fark edip açmış. Bağlı duran kızı ve kızın ağlarken döktüğü incileri görmüş. Kızı alıp sefil barakasına götürmüş. Hayatta başka kimsesi de olmadığından gül güzelini kendi kızı sayıp evlat edinmiş. Kız gözlerini kaybettiği için hiç durmadan ağlamaya devam etmekte, yaşlı adam ise yapacak başka işi olmadığından kızın yanaklarından dökülen incileri toplayıp satmaktaymış. Sarayda neşe ve sevinç, yaşlı adamın barakasında ise keder ve acı. Böyle akıp geçmiş zaman. Gül güzeli bir gün kapının önünde otururken hoş bir hatırasını anımsayıp gülümsemiş ve çok geçmeden yerden bir gül bitip açıvermiş. Yaşlı adama dönen kız, "Babacığım, şu gülü görüyor musun? Bunu alıp şehzadenin sarayına götüresin ve oradakilere çok nadir bulunan bir gülü satmaya geldiğini söyleyesin. Yaşlı hizmetçi kadın ortaya çıktığı zaman da gülü para için değil ancak ve ancak bir insan gözü karşılığında vereceğini bildiresin" demiş.
Adam gülü alıp saraya gitmiş ve yüksek sesle bağırmaya başlamış. Satılık gülüm var, dünyada eşi benzeri olmayan bir gülüm var. Doğrusu buya içinde bulundukları vakit de gül mevsimi değilmiş. Adamın bağırışını duyan yaşlı hizmetçi gülü kendi dairelerinde görmesi halinde şehzadelerin kuşkularından kurtulacağını düşünerek kızı için bu nadide gülü almaya karar vermiş. Yoksul adamı yanına çağırarak gülün ederini sormuş. Gülü parayla satın alamazsın diye yanıtlamış yaşlı adam. Ancak bir insan gözü karşılığında veririm sana. Bunun üzerine kadın gül güzelinin gözlerinden birini getirip bu nadir çiçek karşılığında adama vermiş. Kadın çiçeği alıp doğruca kızına götürmüş. Saçlarının arasına yerleştirmiş. Şehzade eşini başındaki gülle görünce rüyasında perilerin gösterdiği kızın belki de gerçekten o olabileceğini düşünmüş ama yine de kesin surette bundan emin olamamış. Gerçeğin er ya da geç ortaya çıkacağı fikriyle kendini avutmuş. Yaşlı adam gözü alıp barakasına dönmüş ve onu gül güzeline vermiş. Allah'a şükreden kız gözünü yerine yerleştirmiş ve yeniden görebildiği için neşeyle dolmuş. Mutluluğuna kavuşan genç kız o kadar çok gülmüş ki hemen sonra etrafında onlarca gül açıvermiş. Bunlardan birisini koparıp yaşlı adama vermiş, ondan bu gülle tekrar saraya gitmesini, kadında kalan diğer gözünü de gülün karşılığında almasını istemiş. O da hiç zaman kaybetmeden saraya dönmüş. Yaşlı adamın yeni bir gülle geri geldiğini gören kadın, her şey yoluna giriyor. Sonunda şehzade gerçekten kızımı sevmeye başladı. İyisi mi şu gülü de alayım. Kızıma olan sevgisi artsın, daha da güçlensin. Böylece oduncunun kızını pek yakında unutmuş olur, demiş kendi kendine. Adama seslenerek bu gülü de almak istediğini söylemiş. Adam bir önceki sefer olduğu gibi yine aynı şey karşılığında gülü satabileceğini tekrarlamış. Adamın şartını seve seve kabul eden yaşlı hizmetçi diğer gözü de verip ikinci gülü almış. Kadın kızına gülü aceleyle götürürken yaşlı adam da barakasına dönmüş. Kaybettiği iki gözüne de kavuşan gül güzeli artık eskisinden daha güzelmiş. Yüzünden hiç eksik olmayan gülümsemesiyle her yürüyüşe çıktığı vakit önceden çorak ve bereketsiz olan tepeler şimdi kıpkırmızı açan güller ve yemyeşil örtüleriyle birer cennet bahçesine dönüşmekteymiş. Günlerden bir gün gül güzeli kırlarda gezinirken tesadüf bu ya, yakınlardan geçen yaşlı hizmetçi kızı sağlıklı ve neşeli bir halde görünce korkuya kapılmış. Şehzade olur da saklı hakikati öğrenirse kızının akıbetinin ne olacağını düşünmeye başlamış. Ardından gül güzelinin nerede yaşadığını öğrenip yaşlı adamı bulmuş ve kendisini evinde bir cadıyı barındırmakla suçlayarak korkutmuş.
Dehşete düşen adam kadına ne yapması gerektiğini sormuş. Kadın da ona bu gücünün nereden geldiğini sor diyerek öğüt vermeye başlamış. Sonra ben işleri yoluna koymasını bilirim. Kız eve geri döndüğünde üvey babasının yaptığı ilk iş bir insan olduğu halde böylesine büyüleri nasıl yapabildiğini ona sormak olmuş. Gül Güzeli herhangi bir kötülük olabileceğini düşünmeden doğduğu anda perilerin ona bir tılsım bahşettiğini ve bu tılsımın kaynağı hayatta kaldığı sürece etrafında daima incilerin, güllerin ve yemyeşil çimenlerin hasıl olacağını anlatmış. Peki bunun kaynağı nedir diye sormuş yaşlı adam. Dağda yaşayan genç bir geyik, o öldüğü zaman ben de öleceğim diye yanıtlamış genç kız. Ertesi gün kadın gizlice adamın yanına gelerek Gül Güzeli'nin sahip olduğu büyülü gücün kaynağının ne olduğunu öğrenmiş. Bu kıymetli havadisle neşe içinde evine dönmüş. Öğrendiğini kızına anlatmış ve geyiğin öldürülmesi için şehzadeyi ikna etmesini tembihlemiş. Kız zaman geçmeden şehzadeye gitmiş ve rahatsızlığından şikayet etmiş. Ona dağda genç bir geyiğin olduğunu ve onun kalbini yemesi gerektiğini söylemiş. Şehzade derhal avcılarını yollamış. Onlar da çok geçmeden hayvanı avlayıp saraya getirmişler. Geyiği kesip kalbini çıkardıktan sonra hasta numarası yapan şehzadenin eşine sunmuşlar. Tam bu anda geyiğin kesilmesiyle beraber Gül Güzeli de ölmüş. Yaşlı adam genç kızı gömmüş ve uzun zaman boyunca derin bir acıyla kızın yasını tutmuş. Geyiğin kalbinin içinde ise gözden kaçan ufak kırmızı bir mercan parçası varmış. Şehzadenin eşi kalbi yerken bu mercan yere düşüp merdivenlerin altına yuvarlanmış. Bir sene sonra şehzadenin ağladığında gözlerinden inciler dökülen, güldüğünde etrafında güller açan ve mini mini ayakları her nerede yere değse orada yemyeşil çimenlerin bitiverdiği bir kızı dünyaya gelmiş. Şehzade kızının da tüm bu mucizeleri gerçekleştirdiğini görünce eşinin doğru kadın olduğuna kendisini inandırmış. Ancak bir gece Gül Güzeli şehzadenin rüyasına girmiş ve "Ah şehzadem, benim sevgili kocacığım, ruhum saray merdivenlerinin, bedenim ise artık toprağın altındadır. Kızım benim kızım, tılsımımsa o ufak mercandır" demiş. Şehzade uyanır uyanmaz rüyasında gördüğü merdivenlere doğru koşup merdivenlerin altında kırmızı mercanı bulmuş. Odasına götürüp masanın üzerine koymuş. Küçük kızı içeriye girdiğinde masanın üzerinde duran mercana doğru uzanmış kızın elleri. Minik parmaklarıyla ona dokunduğu anda her ikisi de mercan da küçük kız da aniden ortadan kaybolmuş. Şehzadenin rüyasında gördüğü o üç peri küçük kızı alıp annesine mercanı yutar yutmaz yeni bir hayata uyanacak olan Gül Güzeline götürmüş.
Şehzade kızını kaybetmenin verdiği üzüntüyle mezarlığa doğru koşunca karşısında kimi görse beğenirsiniz. Gül Güzeli kızı kollarının arasında şehzadenin karşısında durmaktaymış. Hemencecik koşup birbirlerine sarılmışlar. Anne ve kızı sevinçten ağlarken inciden ırmaklar akıp gitmiş gözlerinden. Gülümsediklerinde güller sarmış dört bir yanı. Ayaklarının değdikleri yerlerde yemyeşil çimenlere dönüştürmüşler toprağı. Hizmetçi kadın ile kızı ise ağır bir şekilde cezalandırılmışlar. Yaşlı adam ise Gül Güzeli ve şehzade ile beraber yaşamak üzere saraya davet edilmiş. Yeniden bir araya gelen aşıklar fevkalade bir düğünle evlenmişler ve sonsuza kadar mutlu yaşamışlar.